İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında kilit ekranında ve ana ekranda saat ayarları ve kilit ekranında isim yazma nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar ana ekran açıkken parmağımızı şu şekilde birbirine yakınlaştırıyoruz. Buradan araçlar kısmına giriyoruz. Buradan beğendiğimiz herhangi bir saat stilini alıp bu şekilde istediğimiz noktaya yerleştiriyoruz. Kilit ekranda ise arkadaşlar bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından kilit ekranına giriyoruz. Buradan kilit ekranı zaman biçimi kısmı var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada saatin kilit ekranında istediğimiz noktaya konumlandırıyoruz. Alt tarafta ise arkadaşlar kilit ekranı cihaz sahibi bilgileri kısmı var. Buradan kilit ekranına istediğimiz yazıyı ekliyoruz buradan.